Arkadaşlar merhabalar. Yorum yazmak isteyenler, yorumlar kapalı. Dikkat dağıtmadan güzel bir şekilde konuyu anlatmak istiyorum. En çok istediğiniz ritüellerden biri ya da bakım yaptığım zaman en çok duyduğum şeyler: Rana Hanım, üçüncü kişiler ilişkimizi bozuyor ya da yuvamı dağıtmak isteyen kişiler var ya da üçüncü kişiden nasıl kurtulabilirim diyenler oluyor. Şimdi sana, ailene ya da ilişkine, evliliğine zarar veren birileri varsa bundan kökünden nasıl kurtulabilirsin? Konu bu. Şimdi üçüncü kişilerden kurtulmak için ritüel. Konu şu, üçüncü kişiden kökünden nasıl kurtulman gerekiyor? Üçüncü kişiden kurtulman kolay değil, basit değil. Ne için kolay değil, basit değil? Şimdi kurtulmak istediğin kişi sana doğrudan belki evliliğine, belki ilişkine zarar veriyor. Durmadan negatif yapıyor olabilir. Durmadan ne bileyim işte iftira atıp daha değişik bir yöntem kendince uyguluyor olabilir. Düşman dedin mi düşmanın her türlüsü düşman sonuçta. Burada bu uygulamayı üçüncü kişiden kurtulmak için dediğimiz zaman sadece mesela Ayşe'yi Mehmet'ten ya da senin hayatına girdiği aşk ilişkisinden değil. Oğluna ve kızına zarar vermek isteyen, oğlunu ve kızını yanlış yola mesela sürüklemek isteyen ya da oğlun ya da kızın arkadaşı varsa mesela ve kişiler yanlış kişi ise, çocuğun hayat tehlikesini taşıyorsa mesela onunla arkadaş olduğu zaman kötü alışkanlık gibi bir şeyler varsa demek ki o kişiler için de bunu kullanabiliyorsunuz. Ya da mesela eşin çevresinde kötü kişiler var. Eşine zarar veriyorlar. Onun için de kullanabiliyorsun bunu. Ya da şöyle diyelim.
İlişkine doğrudan zarar veren kişiler var. Üçlü ilişki yaşıyorsun örneğin. Sonuçta adı üstünde. Üçüncü bir kişiden, üçüncü şahstan ya da evine, evliliğine, ailene zarar vermek isteyen kişiden kurtulman için ne yapabilirsin? Güzel bir ritüel veriyorum. Arkadaşlar, öncelikle şunu unutmayın. Ritüeller öyle istediğiniz kişiyi istediğiniz kişiden ayırmak için size etki göstermiyor. Benim ritüellerim etki göstermiyor. Çünkü ritüelleri yazdığım zaman önceden niyet ediyorum. Ritüeller 5 dakikada 1,5 dakikalık story videoları izleyerek yapılacak bir şey değil. Eğer sen doğru sonuç istiyorsan ve doğru sonuçtan doğru yola çıkarak mesela kökünden üçüncü kişiden külliyen kurtulmak istiyorsan öyle basit 1,5 dakikalık videolarından bunu elde edemezsin. Neden diyeceksiniz? Rana Hanım, senin ritüellerin uzun diyorsunuz. Örnek için iki tane bir erkek bir kadın fotoğrafı alalım şu an. Rana Hanım, senin mesela videoların çok uzun diyorsunuz. Evet, uzun olabilir ama videoyu kısaltamam. Ne için? Sana doğru sonuç verebilmem için. Şimdi arkadaşlar, ritüeller 1 dakikalık 2 dakikalık olmuyor. Ritüeli güzelce önce anlamını öğreneceksiniz. Anlam öğrendiğiniz zaman konuya odaklanabiliyorsunuz bu sefer. Şimdi bir erkek bir kadın örneğin haksız yere kendin birinin yuvasını dağıtarak mesela kendin üçlü ilişki yaşıyorsun ve üçlü ilişki yaşadığın mesela ilişkide karşı taraf evliyse ve karşı taraf eşinden ayrılmak istemiyorsa sen bu ritüeli yapma. Haksızlık oluyor. İlahi güç görüyor ya sonuçta haksızlığı. Şimdi haksız yere birine zarar vermek için ritüel yaptığınız zaman size ters teper. Bunu bu şekil söyleyeyim çünkü niyetini öyle yapıyorum. Şimdi üçüncü kişiden kurtulmak istiyorsan ayırma soğutma ritüeli, tekrar söylüyorum. İlahi adalet yerini bulsun istiyorsan yuvamı dağıtacaklar, sevdiğim kişiyle aramı bozacaklar. Oğlumla mesela ne bileyim kötü arkadaşı var. O, oğlumu yoldan çıkartıyor. Oğlumu kurtarmam gerekiyor. Eşimi kötü yola sürükleyen ya da kötü alışkanlığa alıştıran kişiler var diyorsan ondan kurtulmak istiyorsun. Ya da ne bileyim dört dörtlük ailen var, yuvan var ama bunu illeye eşin seni aldattığı zaman değil. Araya akrabadan biri girer. Sürekli mesela ne bileyim dedikodunu yapar. Sonuçta üçüncü kişi sayılıyor ya. Eşin senin aklından değil karşı tarafın aklıyla hareket edip yuva bitmek üzere örneğin. Bu ritüel İnsanlara zarar verecek ritüel değil. Bu ritüel sadece birini diğerinden ayıracak, birini diğerinden soğutacak ya da az sonra anlayacaksınız ne için bu ritüel bu kadar önemli benim için ya da size de böyle tane tane anlattığımı. Bunlar darmadağınık olacaklar. Kendi derdiyle uğraşacaklar. Birbirinden biri araya gelmeye fırsat bulamayacaklar bu ritüelden sonra. Bu ritüel sen mesela Ayşe Fadime zarar görsün ya da ne bileyim işte bir şeyler olsun olarak kötü niyet etmiyorsun. Senin ritüeldeki niyetin darmadağınık olun, kendi derdinizden uğraşın, bir araya gelmeyin ya da bazı şeyler toplandığı zaman toplanacak gibi mesela sen de o an ancak bir araya gelirsin dedik gibi. Şimdi arkadaşlar bu ritüelle ilgili şöyle söyleyeyim. Ayırma soğutma ritüeli. 3 gece haşhaşa okuyorsunuz. Haşhaş ne diye soranlar. Serimak Rusçası, Türkçesi de haşhaş. Şimdi bu birçok ülkelerde satılmıyor, yasak, bilmiyorum. Şey yapabilecek misiniz? Bulabilecek misiniz? Yok mu? Şimdi ritüelde ne demek istediğimi şimdiden birçoğunuz anlamış oldunuz. Neden haşhaş seçtik? Ayırma soğutma için. Şimdi kişinin fotoğrafı, kimi kimden ayıracaksan sonuçta iki kişiyi ayıracaksın ya. Mesela kişinin fotoğrafı, ikisinin ayırmak istediğin kişinin resmi, bilgileri, hangi bilgisini biliyorsun? Ana adını bilmiyorum diyenler hava oğlu hava kızı olarak söyleyebilirsiniz. Rana Hanım fotoğrafı yok, ben ne yapabilirim deyip bana telefon açmayın. Yapmıyorsun fotoğraf yoksa. Benim ritüellerim dijital ritüel ya da son nesil dijital değil. Ritüel dediğin ilahi güçlerle yapıldığı için evrenin güçleri, ruhlar, melekler o an seni duyan sonuçta bir gücü keramet olduğu için onlar dijitalden çalışmıyorlar. Bu kadim zaman Allah'ın yarattığı sonuçta var ya, bir sana bir nefes vermiş, kendi nefesinden, kendi isteğin ile isteyerek bunu yapıyorsun. O yüzden de resmini çekerek birine yollarsan etki göstermiyor. Yaparken telefonda konuşarak bir taraftan mesajlaşırsan göstermiyor. Yaparken konuya odaklanacaksın. Şimdi şu şekil. 3 gece haşhaş ya da serimak deniyor buna. Okuman gerekiyor. Bunu dilediğin gün güneş battıktan sonra niyet ediyorsun. Mesela çalışıyorsan gece saat 12'de de yapabiliyorsun. Ev hanımıysan güneş battı. Yazın mesela güneş batıyor saat kaç? Saat 8, 9 akşam ya da kışın saat 7, 6 mesela 8. Sonuçta karanlık çökmesi gerekiyor. Aranıza karanlık çöksün anlamında. Bunu bir anlayın. Şimdi dilediğin gün Güneş battıktan sonra 3 gece arka arkaya bu ritüeli okuman gerekiyor. Şu şekil. Güneş battı. Örneğin bugün günlerden pazartesi say. Güneş battı. Ayırma soğutma için haşhaşım hazır. Önceden satın aldığım. Bunu evde olanı kullanmıyorsun. Şimdi fotoğraflar hazır. Bir tane beyaz kumaş ya da A4 kağıdını şu şekil sardın. Ve bu kişileri birbirinden uzaklaştırman için. Burada sağlık sorunu ile ilgili bunlar ay Rana'nın büyü müdür bu diyenler yok. Hayır, büyü değil. Bu sen konuya odaklanarak telepati kurduk gibi düşün. Ya da çok canı gönülden isteyerek bunu yapıyorsun. Şimdi üçüncü kişinin hayatından çıkarman için ya da kimi kimden uzaklaştırmak istiyorsan haşhaş satın alıyorsun, evdeki kullanmıyorsun. Kişilerin fotoğrafları olacak. Dikkat, fotoğraf yoksa beni arama, bana sormayın ne yapacağınızı, yapmıyorsunuz. Eğer varsa yapın. İki fotoyu yan yana koydun. Fotoğraflara biliyorsan bilgilerini yazdın. Mesela Hava oğlu Mehmet ya da Ayşe kızı Fadime örneğin. Ondan sonra haşhaşı alıyorsun sağ avucuna ve konuya odaklanarak şunu diyeceksin. Güneş batıp yok olduğu gibi şu ikisi birbirinin hayatından yok olsun. Niyetin bu. İşte güneş batıp yok olduğu gibi filanı filanının hayatından çıksın yok olsun. Filanı filanının hayatından çıksın yok olsun. Niyet ettim. Bana haksızlık yapana, benim yuvamı dağıtmak isteyene ya da benim ilişkime zarar verenleri birbirinden soğutmak için ya da oğlumu işte kötü yola sürükleyen arkadaşından ayırmak istiyorum. Ya da kızımı kötü yola götürmek isteyen ya da yoldan çıkartmak kişiden ayırmak için niyet ettim diyorsun. Örneğin kızını bir arkadaşından uzaklaştıracaksan hem kızının hem karşı tarafın fotoğrafı. Oğlunu mu ayırma soğutma yapmak istiyorsun? Hem oğlunun hem karşı tarafın fotoğrafı. Eğer mesela üçlü ilişki yaşıyorsan sen kendi fotoğrafını koymuyorsun. Kişini kişiden ayırmak istiyorsan öyle. Kocanı mı ayıracaksın birinden mesela? Kişini, eşin ve o kişinin fotoğrafı. Şimdi bunu net anlatabildim. Bitti. Şimdi sağ avucuna aldın, niyetini ettin, ritüelin sözlerini 7 kez tekrarlıyorsun. Neden 7? Çünkü 7 geri döndürmek, ayırma, soğutma ya da kişinin kendine yaptığını geri çevirme anlamına geliyor. Bu ritüeli tekrar söylüyorum. Bir dakikada anlatamadığım için mecburen bunu uzun şekilde anlatmak zorundayım. Şimdi sayıları, rakamları da öğrenmiş olacaksınız. Ne için neyi yaptın bunu bilmek zorundasın. Farkında olmadan yaptığın işlemin faydasını görmezsin. Şimdi aldın sağ avucuna. Şu şekil iki fotoğrafın arasına şöyle sağ avucunu koydun.
Ve avuca odaklanarak iki gözün haşhaşta şu şekil 7 kez söylüyorsun. Şimdilik yan yanasınız. Ritüelin sözleri şöyle başlıyor. Şimdilik yan yanasınız. Görüyorsunuz yan yanalar. Tekrardan söylüyorum. Şimdilik yan yanasınız. Şu an birliktesiniz. Haşhaş savrulup dağıdığı an siz filanı filanıdan her birin bir tarafa birdenbire ayrılacaksınız. Ben haşhaşı değil sizi dağıtıyorum. Haşhaş bir araya gelip toparlanırsa bir araya gelirsiniz. Haşhaşı değil sizi dağıtıyorum. Amin. Ya da haşhaşı değil sizi dağıttım. Amin. Bunu 7 kez söylüyorsunuz. Arkadaşlar şimdi şunu düşünün. Haşhaşı savurduğunuz zaman gidiyor. Millet üzerinden geçiyor ya. Haşhaş darmadağınık oluyor. Bunlarda bir problem çıkacak. Kendi kendine ayrılıp gidecekler. Haşhaşı nasıl olsa toplayamayacaksın ya. Ya da kimse toplamayacak. O göze gözükmeyecek. Çünkü her biri bir yere paramparça olacak. Şimdi dinleyin. Şimdilik yan yanasın. Şimdilik yan yanasınız. Şu an birliktesiniz. Haşhaş savrulup dağıldığı an siz filanı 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 filanıdan her birin bir tarafa birdenbire ayrılacaksınız. Ben haşhaşı değil sizi dağıtıyorum. Haşhaş bir araya gelirse, toplanırsa ancak bir araya gelirsiniz. Haşhaşı değil sizi dağıtıyorum ya da haşhaşı değil sizi dağıttım. Amin. Dedikten sonra bunu şöyle koydun. Bu evinizde evcil hayvan ya da işte o bu çoluk çocuk dokunmasın. Kimsenin görmediği yerde rahat sakin bir şekilde yapıyorsunuz. Bunu koydun bu şekil. Yukarıya yüksek bir yere kaldır ki kimse dokunmasın. Ertesi günü tekrar 7 kez ritüeli sözlerini tekrarlıyorsun. Ondan sonra 3. gecede aynen bu şekil aynısını yapıyorsun. Şimdilik yan yanasınız, şu an birliktesiniz. Haşhaş savrulup dağıldığı an siz her biriniz bir tarafa birdenbire ayrılacaksınız. İsimleri de zikir ediyorsunuz orada. Siz dediğiniz zaman ben haşhaşı değil sizi dağıtıyorum. Haşhaş bir araya gelir toparlanırsa bir araya gelirsiniz. Haşhaşı değil sizi dağıttım. Bitti. Her gece 3 gece arka arkaya ve her gece okuduğun zaman her akşam güneş battıktan sonra ister gece yarısı olsa da okuyabilirsiniz ama her gün aynı saate denk getirirseniz daha etkili, daha kuvvetli. Ondan sonra 3 gecenin sonunda ister 3. gece okuduktan sonra ister ertesi günü işte 4. gece, 4. gün fark etmez, sabah, akşam ama insanların görmediği, farkında olmadığı saatte ne yapıyorsunuz? Bu haşhaşı alıyorsunuz. Evinizden uzak, Dört yol, dört yol dediğin şöyle kesişmiş dört yol, перекресток diyorlar. Ya da işte düşmanın evini biliyorsan, ayıracağın kişinin evini biliyorsan, bu haşhaşı alıyorsun, bu haşhaşı alıyorsun. Şimdi bunu alamayacağım buradan, şöyle göstereyim. Savuruyorsunuz. Şöyle savurduğunuz zaman bir yere mesela toplu bunun gibi dökmüyorsunuz. Savurduğun zaman ne oluyor? Elin havada şöyle serpiveriyorsun. Serpiyorsun şu şekil. Ve bunu serptiğin zaman haşhaş darmadağınık oldu. Her biri bir tarafa gitti. İşte aynen sen filanı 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 filanıdan ayrılacaksın. Herkes kendi yolunu seçeceksin. İşte herkes kendi tarafına darmadağınık oldu anlamında. Bunu kendi sözlerinizle mesela haşhaşı değil sizi dağıttım. Haşhaşı değil sizi ayırdım. Haşhaş darmadağınık olduğu gibi hiçbir zaman bir araya gelemediği gibi siz de bir araya gelmeyin amin diyebilirsiniz. Orası size kalan bir şey. Ama bunu kendi evinize, kendi evinizin yakınına dökmeyin, dökülmesin ya da bilmeden bile dökmemen gerekiyor. Bunu mesela okudun, okuduktan sonra ne yapıyorsun? Bir poşete koy ve gitmen gereken istikamete ulaştığın zaman poşetten çıkar, savur, poşetten çıkar, savur. Ama hepsi bir arada olmasın. Uzağa savur şöyle. Darmadağınık olsun. Amaç darmadağınık. Ritüel ne demek arkadaşlar? Gözümüzde bazı şeyleri ya da bazı obrazları canlandırarak yaptığım o an belli bir saatlerde yapıldığı için kabul saatine denk getirerek size saat verdim. Güneş battıktan sonra. Rakam 7 olarak ne için verdim? Ayırma soğutma rakamı. Ya da ritüelin sözlerini haşhaşla bile niye uydurdum? Çünkü haşhaş darmadağınık olduğu gibi, her biri bir tarafa savrulduğu gibi işte kişiler de o şekil hayatınızdan çıksın, savrulsun diye. Mutluluk herkesin doğal hakkı ama kimseye haksızlık yaparak mutlu olamazsınız. O yüzden de sizden ricam, ritüelleri uzun uzun anlatıyorum. Bu ritüeller hakikaten üçüncü kişiden zarar görüyorsan, iş ortağın, rakibin, her kimse, üçüncü kişi, yuva, oğlun, kızın, zarar veren eşine, sana bilemem. Herkesin her türlü derdi var. Üçüncü kişi dediğimiz zaman illeye Ayşe'yi Mehmet'ten, Fadime'yi Ahmet'ten ayırma olarak düşünmeyin. İnsanlık hali her türlü oluyor. Ne bileyim işte bir yerde çalışıyorsun, araya bir üçüncü kişi girdi, huzurunu kaçırtıyor. Öyle de olabilir. Şimdi bunu yaptın, bitirdin. Fotoğrafları mesela düşman sayılan üçüncü kişinin her kimse resmini parçalıyorsun. Başka bir yere, uzağa bir yere savur ya da ne bileyim çöp at gitsin. Ama oğlun, kızın, eşin, her kimse bunun fotoğrafını yakmıyorsun, yırtmıyorsun, savurmuyorsun. Yok eğer her ikisi de senin yabancınsa ve sen bunu danışanına yapıyorsan Ne bileyim işte o zaman her ikisini de parçalayıp bunu ayrı bir yere, ötekiyi ayrı bir yere atabilirsin. Uzak bir yerlere. Şimdi diyeceğim bu kadar. Ritüeli kimseye haksızlık yaparak yapmayın. Haksızlık yapsanız da etki göstermez. Sadece gerçekten ihtiyacınız varsa bunu yapabilirsiniz. Az ve öz ritüel vermeyi ama doğru düzgün gerçekten de faydasını göreceğiniz ritüelleri paylaşmayı tercih ediyorum. Vedma Rana sayfası cincik boncuk gibi böyle ne bileyim blogerlik şeklinde insanları oyalamak için değil. Hakikaten ev şartlarında hocaya, medyuma ya da oradan buradan destek almadan kendiniz kendi şartlarınızda, ev şartlarında kendi isteğiniz ile yapabileceğiniz ritüel demek istiyorum. İşte bu kadar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.